Evet, bu taraf Kuzguncuk'a gidiş. Şu gördüğünüz büyük binada tekel deposu. Eskiden burada işte içkiler, sigaralar buralarda stoklanırdı. Ben taksicamda burası çok şeydi yani, harabe bir yerde. Maşallah yaptılar burayı. Size tekrardan Boğaziçi Köprüsü'nü göstereyim. 15 Temmuz Boğaziçi Köprüsü. Burada da ne güzel balık tutanlar. Ben eşimle buraya devamlı geliyorum. Eşim kamerayı sevmediği için maalesef ben de şey yapmıyorum. Evet. Şurası gördüğünüz gibi tekel deposu. Buranın da adı. İlerisi Kuzguncuk. Bu eskiden Perihan ablanın dizisinin çekildiği yer. Arkadaşlar, evet. Bu tarafta Üsküdar'dan geliş. Sultan Murat. Allah Allah. O neresi ya? Sultan Murat geliyor. Evet, Üsküdar'a gidiş. Biz de şimdi bugün çocuğum beni büyük oğlum Mahmut Hüdayi Hazretlerine götürecek. Şşt, lan sana yemek attık. Bak yemek yemiyor. Bak aklı gözü kuşlarda bak. Görüyor musun? Bak. Şşt, şşt kanka. Bak ye. <laughs> Bak kuşlar. Aa, herhalde buna ekmekleri eşim atmış olabilir bak. Yerde bir tane kalmış. Evet. Demin eşim atmıştır. Demin Fethi Paşa korusundan çıktık. Ha, şşt, hayır dedim. Hayır. Bak bak. Bak maymuna bak. Bak. Maymun maymun. Şşt, kanka hayır. Ya onları sen yakalaman için 10 fırın ekmek yemen lazım. He sen onları kum bak hayvancağız ağzından düşürdü be. Sen kumrularla karıştırma. Kanka onu kumrular o. Tamam mı? O kumru senin dediğin. Evet. Evet, İstanbul. İstanbul'da ben. Yetişeyim çocuklara da. Eşim kızmasın bari. Eşim Karadeniz'de olduğu için biraz sinirli. Çekim yapmamı da istemiyor. Ben de hoşuma gidiyor. Biz de daha YouTuber'ız, YouTuber'ız diyoruz. Hala daha YouTuber'ın ağası olmadık. YouTuber'ın ağası olduğumuz zaman evet. Şuradan da size şeyi göstereyim. Ortaköy Camisi'ni göstereyim. Bakın. Meşhur Ortaköy Camisi. Gördünüz mü? Bak şeyin köprünün ayağında. Şu gördüğünüz Ortaköy Camisi arkadaşlar. Gördünüz mü? Oo, şimdi orası var ya cıvıl cıvıl gençlerle. Vallahi. Gençlerle cıvıl cıvıldır. İstanbul'a bak. Biten İstanbul. Vallahi gelmeyin arkadaşlar. Ne olursunuz gelmeyin İstanbul'a. Size yalvarıyorum. İstanbul bitti. Trafik, otopark yok, bir şey yok. Eskiden sinema filmlerinde İstanbul'un taşı toprağı altın, taşı toprağı altın. Gelin gelin burada bedavadan çalışın işte. 15 bin lira ev kirası.
15-20 bin lira da maaş alırsınız. Aldığın maaşın %90'ını kiraya verirsin. İşte iş yerinde yerseniz, size yatacak yer verirlerse orada yatarsınız. Öbür türlü de hava gazı terkos. Eskiden burada evler çok ucuzdu arkadaşlar. Şimdi sağ tarafta hep zenginlerin yaşadıkları yerler. Buradan da nereye gidiyormuş? Bakalım. Üsküdar Harem ileriye gidiyor. Sultantepe İcadiye. İcadiye ne ya? Allah Allah. Ne caddeler ne sokaklar çıkmış ya. İcadiye. Evet. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Şu Üsküdar'a da gelmediğimiz insan kalmadı. Hüseyin Gül'le bile geldik buraya be. Vallahi. Ne yapalım şimdi gidiyoruz. Evet, Üsküdar'a doğru, Mahmud Hüdayi Hazretlerine doğru gidiyorum. Evet. Vay be. Evet, yıkın yıkın. Yapın bakalım. Hadi. Evet, teknolojiye bak arkadaş. Görüyor musunuz? Bakın teknolojiye bak. Vay be. Yıkılıyor orası. Gördünüz mü? Ne kadar tehlikeli bir şey ya. Ya onun yanındaki binaya bir şey olursa, şey olursa arkadaş ya. Sana ne güzel. Hadi çok güzel. Tamam güzel. Arkadaş bir tane balkonda oturan var mı? Yok. Oturma ne biliyor musun? Yazlığa gidiyorsun. Bir gün haftada balkonda oturuyorsun. Ondan sonra bitti. İçeride temizlikten, şey yapmaktan, uğraşmaktan bağ bahçeyle bir işte Allah razı olsun eşim bir kahve çay yapıyor. Ama arkadaş bak, tatil yapmak istiyorsanız sakın gidip de 5 milyon 10 milyon verip de yazlık alayım demeyin. Sakın öyle bir hata yapmayın. Çünkü varınız yoğunuz gidiyor. Ben size söyleyeyim. Tatil mi yapmak istiyorsun? Her sene git bir yere. Bir hafta mis gibi ya bir pansiyona ya bir o aparta. Git orada fıstık gibi kal. Bir hafta kal bari tatil yaptım de. Yazlığa gidiyorsun. Tamam, Allah eksik etmesin misafiri. Tabii ki misafiri. Misafire hizmet etmekten başka hiçbir işe yaramıyor. Vallahi diyorum ya. Hizmet et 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 zavallı eşim. Yengelerim anam. Sağ olsunlar. Yani. Böyle yani zavallılar vallahi anaları ağladı be. Nedir? Yazlığa gidiyoruz. Ay ay vay vay vay. Ne de yazlıkmış be. Boş ver ya. Varımız yoğumuz gitti. İşimizi kaybettik. İşimiz gitti. Bilmem neyimiz gitti. Hepimizin ya.
Sağ olsun işte büyük yengem. Alalım alalım alalım. Yazdık al aldık. İyi aldık anasını satayım. Aldık da ne oldu? Ondan sonra şimdi de gidemiyoruz. Şimdi de bir tane benim sevgilim var. Küçük sevgilim, ona bakıyorum. Ondan gidemiyoruz işte. Küçük oğlum bekar, ona bakıyoruz. Ondan gidemiyoruz. Nedir? O yazlığım var. Dayalı döşeli ne güzel. Oh. Hiç hava gazı terkos. Hiç. Kusura bakmayın arkadaşlar. Size de sitem ediyorum ama hakkınızı helal edin. Yalnız dediğim gibi bak. Dediğim gibi. Yazlık mazlık sakın. Sakın öyle bir hata yapmayın. Evet. Size deniz sahilini de göstereyim. Şöyle gelin. Bakın park. Her yerde park var. Allah razı olsun. Gerçekten belediyeler çok güzel çalışıyor. İstanbul'un bu güzelliği ama küçük yerlerde de aynı ya. Ben mesela Sinop Gerze'ye gidiyorum. Orada da aynı. Her yer fıstık gibi. Al işte İstanbul size. Al. Görün İstanbul'u, binaları. Zaten yarısından fazlası boş. Ne oldu? İş mi var ki ya? Çocukların hepsi sokakta iş, aç susuz. Ne maaşı verecekler? Burada bir 10 bin kişi çalışıyorsa bunun 100 tanesi, 200 tanesi iyi maaş alıyor. Geri kalan sıfır. Görüyor musunuz denizin güzelliğini? Tekneler, balıkçılar. Balık var ama şu anda balık sıfır demek. Yok, balık yok. Tekneleri de görün. İşte burada. Gelin burada gezmeye gelin. Eşiniz, dostunuz, akrabanız varsa gelin buraya bir hafta 10 gün gezin. Ondan sonra eyvallah deyin memleketinize gidin. Ne güzel Urfa'da bizim bağımız, bahçemiz vardı. Evimiz vardı saray gibi 250 metrekare. Geldik burada 75-60 metrekare kümeslere tıkıldık. Çok akıllıyız ya. İstanbul'un taşı toprağı altın. Tabii canım, altınlar benim zaten 10 ton altınım var bankada. Zaten beni bekliyordu altınlar. İstanbul'un taşı toprağı altın ya. Al görün İstanbul. Ha, İstanbul bu. Gezmeye gelin. Hadi Allah'a emanet olun. Allah ne diyorum her zaman? Huzur ve sağlık versin. Ben Kaya amca. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Nasılsa olmuyor kimse de. Yine de hepinizin canı sağ olsun. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.
Şu gördüğünüzde Dolmabahçe Camisi. Bütün yani başbakanların, cumhurbaşkanlarının namaz kıldığı yer. Yan tarafında da Topkapı Sarayı. Arkasında da Vodafone Arena. Bak stat var. Kafes Kule var. Orası da Kafes Kule diyorlar o binaya. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.